Çocuk yıllarca zorbalar tarafından taciz edilmişti. Bu yüzden bir dövüş kulübüne katıldı. Orada bir kum torbasını yumruklamaya başladı. Bir güreşçi çocuğun tutkusuna hayran kaldı. Ancak bu boks seansı uzun sürmedi. Koç onu görünce sertçe azarladı. "Hey çocuk, ne yapıyorsun? Kolumu kıracaksın." Çocuk gerçekten öfkelendi ve soğukkanlılığını kaybetti. Sonra güreşçi ondan kendisini takip etmesini istedi. İçindeki ateşi görünce onu kendisi eğitmeye karar verdi. O gün çocuğun gerçek boks yolculuğunun başlangıcı oldu. Güreşçi onu öğrencisi yaptı ve ona her hareketi öğretmeye başladı. Zorbalardan intikam almak için çocuk gece gündüz çalıştı. Her gün saatlerce ter döküyor, yemeği içmeyi unutuyor ve kendini antrenmana veriyordu. Yavaş yavaş işin inceliklerini bile öğrendi. Güreşçinin sıkı antrenmanından sonra çocuk tamamen değişti. Artık eskisi gibi çekingen bir adam değildi. Bir aslan kadar korkusuz ve güçlü olmuştu. Şimdi efendisiyle yüzleşseydi ona aynı güçle yumruk atardı. Sonra ayağa fırlayıp onu yere serdi. Efendi gülümsedi ve "Artık hazırsın" dedi. İki ay süren kesintisiz eğitimin ardından çocuk nihayet bir dövüşçü olmuştu. Şimdi hesaplaşma zamanıydı. Haydutların onu ağlattığı sokağa ulaştı. Ama bu sefer ağlamaya değil, başkalarını ağlatmaya gelmişti ve intikamı da orada başladı.